Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün on dört Kasım haftası Oğlak Burcu'ndayız arkadaşlar. Sevgili Oğlaklar, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın lütfen. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek gö- görebilirsiniz. Kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım Oğlak Burcu'm, on dört Kasım haftası senin enerjilerin ne verecek? Genel enerjiyle başlıyorum arkadaşlar. Evet. Kolektife bir bakın, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın. Ee, Instagram Duru alt tire Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Genel enerjinize baktığımda tek başınasın diyor. Tek başına olduğun bir enerji içerisindesin ama daha çok dualara sığındığın bir enerji içerisindesin. Duyguların inişli çıkışlı. Takip içerisinde olduğun bir kişi var. Yani muhtemelen bu kişiyi stalkluyorsun, takip etmeye çalışıyorsun. Çünkü gözün üzerinde ve bu, bu kişiyle başlangıç istiyorsun. Ama şu an için bir sessizlik hakim ve senin de gözün onun üzerinde. Takip etmeye çalıştığın halde haber alamıyor olabilirsin. Çünkü diyor ki evet bir takip enerjisi var ama sen hala yalnızsın. Ve almak istediğin haberler ya da öğrenmek istediğin bilgilere de ulaşamamışsın. Duaların var ve bu konuyla alakalı da şifan olacak diyor. Yani şifalanacaksın arkadaşım. Başlangıç gözüküyor zaten. Yeniden doğuş, yeniden başlamak, yeniden başlama kararı almak söz konusu olacak. E, lakin senin inişli çıkışlı duyguların karşı tarafla, aklındaki kişiyle karşı karşıya geldiğinde istemesen de olumsuz davranmana sebep olabilir. Karşındaki kişi seninle iletişime geçtiğinde sakinliğini koru. Duygularının öfkeli tarafını çok fazla yansıtma. Ee, korursan ve dinlersen ve sonrasında konuşursan zaten şifa ve başlangıç gerçekleşecek olarak gözüküyor arkadaşlar. Peki bakalım sevgili oğlaklar, klasik tarot bize ne verecek?
Değnek şövalyesi, asılmış adam, yıldız, keşiş ve kılıç kraliçesi. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşım, bir dileğinin gerçekleşmesini bekliyorsun. Çok odaklanmışsın, tavsiye alıyorsun birinden ya da birinden akıl alacaksın. E, aldığın tavsiye ya da akıl e, gerçek, yani samimi, yani düzgün, iyi niyetli bir kişi. Belki bir danışmanlık almak, belki de çok yakın gördüğün bir kişiden akıl almak da olabilir bu. Aldığın tavsiye ya da destekle dileğinin gerçekliğini yaşayacaksın dedi. Çok azıcık bir sabır, çok azıcık bir beklemen lazım. Sonrasında dileğinin gerçekleşmesi senin başarıya ulaşmanı sağlayacak ve bu durum yüksek ihtimal bir işle alakalı olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, kılıç ikilisi, kılıç sekizlisi, kılıç ası, tılsım beşlisi ve güneş. Haydi bakalım, şifa olsun inşallah güneş. Kalbinde ikilem var, İletişimle alakalı bir ikilem. Arada tehlikeli gördüğün kişiler var ya da sana ya da size engel olabileceğini düşündüğün kişiler var. Bu kişilerden kaynaklı kalbinde ikilem var ve üzgünsün diyor. Üzüntünü de şu an içinde yaşıyorsun. Ancak beklenen iletişim gerçekleşiyor dedi arkadaşım. Ve güneş kartı diyor ki tam net bir mutluluk, kalıcı bir mutluluk, kesin bir mutluluk elde edeceksin. Ee, ve kalpteki ikilemden de kurtulacaksın diyor arkadaşım. Evet, devam edelim. Tılsım dokuzlusu, şeytan, kupa ası, kılıç yedilisi ve kılıç onlusu. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlar, burada da küskünlükten bahsediyor ama diyor ki bulunduğun ortamda, sosyal çevrende de olabilir, iş çevrende de olabilir, gözüne gerçekten kötü gözüken ya da birilerine karşı kin beslediğin, hırs yaptığın, öfke, nefret biriktirdiğin birileri var. Asla barışmam, asla mümkün değil onunla bir araya gelmem tarzında düşüncelere sahip olabilirsin. Çünkü sen aslında olanı olduğu gibi kabul etmişsin. Hani bu kişiyle iletişimsizsin ve küssün. Sen diyorsun ki yapabileceğim bir şey yok artık, kabullendim, bitti, ben ona düşmanım diyor olabilirsin. İşte böyle dediğin bir kişiyle barış olacak diyor. Bazen hayat insanı büyük konuştuğu yerden sınar ya, asla demiş olabilirsin. Asla dediğin yerde içindeki öfke saman alevi gibi sönecek ve sizin aranızda bir barış olacak. Bu dediğim gibi bir arkadaşın da olabilir, sevdiğin de olabilir. Şu an içinde kime karşı böyle bir duygu besliyorsan bu durum e, aranızdaki barışa sebep olacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Peki genel enerjiler ne verecek bakalım?
Döngü, bolluk, siz, ruh eşi. Çok güzel. İlham ve cadı. Diyor ki içindeki cadıyı uyandır. Erkek izleyicilerim de dahil. İçindeki cadıyı uyandır. Dile getirmen gerekenleri dile getir ama sen yetenekli bir insansın. İçindeki gücü uyandır ve bu gücü kullanmaya çalış dedi. Yani kendini bastırıyor olabilirsin. Kendini bastırmaktan vazgeçmelisin diyor. Şu an için niyetinde olan konularla alakalı belirsizlik ya da bilinmezlik içerisinde olabilirsin. Ortalık birazcık karışık sanki. Bu belirsizlik ya da senin kafanı karıştırıyor. Ancak e, burada diyor ki emin olana kadar, zihnine ilham gelene kadar, evet ya şuradan yürümem lazım ya da şöyle yapmam lazım şeklinde kalbinden sana cevap gelene kadar bekle. Çünkü e, kafan karışıkken yapacağın adımlar ya da kafan karışıkken yapacağın konuşmalar seni yanlışa götürür diyor. Ve ayrıca sürekli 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 tekrar eden bir kısır döngü içerisinde olabilirsin. Bunu çözmek senin elinde diyor. Alman gereken dersi al ve yoluna devam et dedi. Ayrıca üzerine gelen çok güzel bir bolluk enerjisi. Bu bolluk enerjisi aşkla da alakalı diyor. Çünkü gerçek bir aşk, ruh eşin olan kişi sana doğru yaklaşıyor, sana doğru geliyor. Hazır ol, tekrar başlangıç yaşayacaksın diyor arkadaşım. Peki işaret kartımın sana mesajı ne olacak bakalım. Ego. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeyi sağlamalısın diyor arkadaşım. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.